Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, otopazarında 100 bin liraya olan arabalar. Bir tane 100 bin liraya Tofaş buldum. Şimdi çekelim. Anlatacaksın usta, bir dakika önce ben bir çekeyim şöyle. 100 bin liraya Tofaş. Bakalım şeyi var mı? Şu boya da moya da bir şey var mı? Şunu bir çekeyim ben. 100 bin liraya arabalar öyle kolay kolay bulunacak arabalar değil. Çok da bir şey yok gibi la. Vallahi bak şuralarda bir şey var. Çamurluğun uçlarında şurada bir şey var ve boya gibi. Şey çürük gibi. Arkadaşlar jantlar mantlar. Selex jantı boyamış mı la? Şu içine de bir bakalım şunun ya. Bagajda magajda çürük var mı acaba? 100'e buldum bak.
100 değil ya.
100 ya. Açık değil mi? O bizim kanala öyle olur ya. <laughs> Yo yo. Hemen yarın yayınlanacak bu. Yarın neyi? Bu 100 bin lira. Ben bunu yarın bu satılacak bak. Arkadaşlar içi böyle bak. 100 bin liraya Tofaş'la fena da değil. Teybi almış. Teyip yok mu? Teybi çalmışlar mı? Ha bu şey görmedim ki. Tamam. <laughs> Şuraya bakın. Burada ne vardı Tofaşlarda?
Orada çakmaklık yeri.
He, göz var değil mi? Çakmaklık paneli var burada. Tamam. 100 diyoruz he patron. Şey muayenesi falan var mı?
Muayenesi yeni. 2027'ye kadar var.
2027'ye kadar var. Muayene de yeni la beyler. 120.
Kapak yapıldı. Bütün ağır bakımları yapıldı.
Motor üst kapak yapıldı. Bütün ağır bakımları yapıldı. Şu hoşuma gitti benim la 100 bin liraya. Tamponun ucu yapılacak bir. O Tofaş'ın tamponu zaten var ya, şey zor bir şey değil ya. Patron ha bu açık dursun bence. Şunu neyse. Şöyle motoruna da bakalım. Yağ kaçakları falan da yok la arabada.
Ses sistemi de var. Amfi de var.
Müzik açma. Telif yeriz.
Tamam.
Müzik açınca telif yiyoruz. Marşa basabilir mi patron?
Çalışmaz ki.
Niye?
<laughs> Çalışır çalışır, şaka yapıyorum. Sen de yardımcı mısın?
Çekime bakıyor usta herhalde nasıl oluyor diye. Hangisi? Hangi tipo mu?
5 liranı alırız.
Eskort mu? Tamam geliyorum usta 2 dakikaya. Aa bak.
Aha saat gibi de çalışıyor.
Motor sıfır. Her şey sıfır.
Vallahi saat gibi de çalışıyor. Tamam, numara ki neyi veriyoruz şimdi buna?
Numarayı vereyim.
Yo, şunu arasın mı?
He, bunu arasınlar.
Şey, kaput düşmesin. Arkadaşlar şu yüzlük Şahin için var ya bak, 100 liraya Şahin için. Şunu araya.
Burada 150-145'e ver.
100'e verirsek yüzlükler bu.
Bu yüzlük değil.
Şu numarayı arayabilirsiniz arkadaşlar.
Şahin'e yüzlük verirsin de. Bu 145'ten aşağı olmaz.
Şahin 100 liraya. Şu Şahin'i 100 liraya almak istiyorsanız şöyle şey alabilirsiniz.
Bunu da 140'a. Orijinal değişensiz.
Arkadaşlar bir tane daha 100 bin liraya arabalar serisinde Tofaş Şahin var. 92 model yine. Tamam mı? Şöyle bakarken, gezerken, bulurken bakalım tek değişen demiş la. Bak 554 021 72 92 demiş. 92 Şahin. Şöyle devam edelim. Şöyle bakalım. Bak bunun içi de bu şekilde arkadaşlar. 120 demiş, 100'e verir bu arkadaş bunu. Fena değil. Anahtarı da üstünde bırakmış gitmiş. 100'e bırakmış gitmiş. Kaportada falan bir çürük çarık falan bir şey var mı ona bakalım. Yok gibi duruyor. Kaportada falan bir şey. Jantlar var. Şöyle göstereyim jantları da ben size. Sahibi yok başında duruyor. Adam yok. Ama şu kapı içlerine bir bakayım şunun. Ya yüze daha ne olacak işte, şeyi de yok. Çürüğü mürüğü de yok öyle büyük fazla. Vallahi bak. Al ayağını yerden kessin diye 100 bin liraya araba arıyorsan. Tamam öyle boyada moyada bir şey de yok. Çürüğü çarı da yok. Muayene ne zaman bilmiyorum da bu arabada boya değişen soran 100 bin liraya boya değişen soran da zaten Allah var ya onu bildiği gibi yapsın. Fena değil. Tamam arkadaşlar. Şu da 100 bin lira işte beyler. Fıstık gibi. Yüzü alınır mı? Alınır. Değişensiz diyor la bir de. Tamam. Şimdi şurada arkadaşlar 100 bin liraya serisinde 91 model ne bu? Elantra'nın eskisi değil mi bu? <laughs> Sende mi usta bu?
Bir dayıda da çekebilirsin.
Dayı da. Bu ne? Excel mi la bu? Excel bu ya. 26 plaka. 115 demiş dayı da 100'e verir de. Kitledin mi dayı la? Kitlememiş. Şunun içini bir çekeyim ben.
Tamam mı? Dur. İçi de bu şekilde arkadaşlar. 329.662 kilometrede. Elantra lan bu. Excel mi? Elantra mı? Vallahi çözemedim. Eski Elantra mı? Excel mi ya? Şeysiz yakaladı beni. 115 demiş. Anam buraya mutfak bezi mi takmış dayı? Mutfak bezini kendi yapmış. Teybi var 100 liraya. Elantra arkadaşlar, bu Elantra. Şu şeylerden anladım, tamam. Excel'e benziyor, o kasalar da aynı ya. Elantra beyler bu. Ses falan var. Şöyle bir daha etrafını bir gezeyim, boyada moyada bir şey var mı şunun? 100 bin liraya alınacak arabalar serisinde devam ediyoruz. Şuna. Şuradan bir kablo çıkmış. Neyse, almak isterseniz ben numarayı çekeyim. Şöyle. Ne diyor abi? 537 115 demiş, 100'e verir bunu dayı. 97 91 model Elantra bu. Tamam. Araba bu. Şu da 100 olur arkadaşlar. Şahin. 92 Şahin değişensiz. Onun numarayı da çektim. Şöyle. Bu da aynı işte. Tamam, devam. Arayan belasını da bulur, Mevlasını da bulur derler ya. Kartal var. Tamam mı? 90 bin lira anasını satayım. 90.750 lira pazarlıklı demiş. 91 Kartal. 100 bin lira ve altına alınabilecek arabalar serisinde. 100 bin araba mı olur diyorsunuz ya, bak kaç tane bulduk işte. Şu Kartal'a da bir bakayım ben şimdi. Şöyle ığıl ığıl bir Kartal'a bakayım ben yavaş yavaş. Evet. Şöyle içi var Kartal'ın da. Fena değil la Kartal. Vallahi fena değil. Oh, koltuğu da yumuşacık, çekirdeği de almış dayım var ya, nasıl çitliyordur la. Aa, teybi meybi şurada her şeyi. Aha, Kartal işte. Size alın, size Kartal. 90.750, hatta bir de pazarlık eder buna. 91 model Kartal arkadaşlar işte ya. Daha ne olacak? 100 bin lira ve altına alınacak arabalar serisinde. Jantlar var. Lastikler de kışlıkmış lan, bak hele. Bak bak. Lastikleri gördünüz mü? Kışlık. Yeni mi ha ya lastikler? Vallahi. Lastikler öyle. 4 lastik ne kadar? 20 bin lira zaten anasını satayım. Araba bu 90 bin lira arkadaşlar işte. Aha.
İşte arkadaşlar 100 bin liraya alınacak arabalar serisinde bir tane de 93 Spring var, tamam mı? Açma o müziği ya. 93 Spring var arkadaşlar burada. Ne diyor biliyor musunuz fiyat? 115 bin lira diyor da 100'e verecek arkadaş. Verirler, verir bu arabayı 100'e. Tamam. Şöyle numarasını ben bir çekeyim. Pazarlık olur demiş. 93 Spring. Broadway Spring yazmış. İkisi farklı da orada 93. Tavanda şöyle bak. Tavanı bir göstereyim ben size şuradan şöyle. Gördünüz mü? 93 Spring. Geliyorum geliyorum. Çekeceğim. Benim sayemde sattın, eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle içi de bu şekilde arkadaşlar işte 93 Spring'in. Fena değil yani ya. 100 bin liraya işte. Arkadaşlar bu araba sizde mi?
Yok abi.
Bak keyfe bak ya.
Gel otur dayı, sen otur.
Yo yo, sağ olasın. Tamamdır arkadaşlar, işte 100 bin liraya Spring'la numarayı da çektim mi? Daha numarayı da çekeyim de ben şöyle şey yapmayayım. Kelepir arabalar. Arkadaşlar iki tane Lada var burada, tamam mı? Yüzlükler serisinde. Bak burada bir Lada Vega var, tamam mı? 122 demiş de ben 100 diyorum, 100 kurtarmaz diyor. Siz 100 verin gitsin ya. Numarası burada yazıyor, 100 bin liraya Lada Vega işte, tamam. Şöyle göstereyim ben size Lada Vega'yı da. Boya falan da istemiyorlar. Vallahi bak şu yandaki zaten hurdayı da çekeceğim şimdi. Evet. Tamam mı beyler? 100 lira. Şunun içini bir çekelim. Lada Vega'nın sıkıntısı var mı?
Abi yok, ön takımda biraz.
Muayene var mı?
Muayene var. Yılın sonuna kadar abi.
2025'in sonuna kadar muayenesi var he.
4 tane otomatik merkezli kilit.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar 100 lira işte. Aha, kapı içleri mapı içleri bu şekilde. Aha. Açılmıyor. La daha ne olacak 100 lira işte. Ama asıl bomba şurada. Şu da arkadaşlar 65 bin lira. Tamam mı? Şu arabada. Aha. Yazmış ama 65 bin lira. Tamam. O da böyle. İkisi için de şuna 100, buna 65. Pazarın en ucuz ladaları işte, size alın.